Ben bir yere koç olarak mı gittim? Benim haberim yok. Anlaşılan yayınlardan güzel para kazanılıyor. Anlı, buradan anlayacağın, evet yayınlardan fena para kazanılmıyor ama koçluktan hiç para kazanılmıyor. <laughs> O yüzden koçluğu bıraktım. Yani tabii ki para için bırakmadım. Arkadaşlar şimdi YouTube, Twitch yapıyorum ve bunu yapmak zorundayım. Tamam mı? Bu bunu yapmak zorundayım. Çünkü hani bu artık benim için meslek oldu, tamam mı? Bunu yapmak zorunda olduğum için de ne denir ona? Diğer şeyler, yani nasıl diyeyim size? Bir dakika şunu yapayım. Koçluk bana çok ağır gelmeye başladı, tamam mı? Yani mesela atıyorum sabah mesela dokuzda kalkıyorum ve hatta sekiz buçuk işte saçımı yıkıyorum falan filan. onda yayın açıyordum koçluk zamanı. bir buçuk ikide yayını kapatıyordum. YouTube videosu çekiyordum saat üçe kadar. Sonra Asım'ın yayını kapatmasını bekliyorum videoyu Özgür'e göndermek için. Asım yayını kapatıyor. Özgür'e gönderiyorum. Yemek yiyorum. Saat üç çeyrek üç yirmi. dörtte antrenman var. dörtte antrenmana giriyorum. dokuzda sekiz buçukta antrenman bitiyor. Yani tamam eyvallah, hani yaptığım çalıştığımın karşılığını alıyorum ama çok yoruyordu yani. Koç ilham aldığım veya idol olarak gördüğüm bir koç var mıydı? Yok. Abi bir koçu idol olarak alamazsın çünkü adamın ne yaptığını bilmiyorsun. İdol olarak alabilmen için koçla beraber çalışmış olman lazım.
Diamond'lar akmaya başlamış maça.
Akıyorlar ha. Bu arada bir şey diyeyim mi? Yone'yi otuz kere keseriz. Şu anda da çalıştığının çok fazlasını alıyorsun, hiç yorulmuyorsun. Medet, can kardeşim bak şunu unutma. Bazı işler seni fiziksel olarak yormaz ama mental olarak çok yorar. Ee, haberin olsun. Yani böyle tabii ki benim işim yüzde doksan işe göre kolay. Belki yüzde yüz işe göre kolaydır. Ama emin ol mental olarak yaşananlar emin ol zor oluyor yani. Ben mesela ailemin yanına taşındım. Ben on sekiz yaşından beri tek yaşayan bir insanım. Ailemin yanına taşındım. Niye? Çünkü özledim abi, anladınız mı? Her sabah anneanneme gidiyorum kahvaltı yapmaya mesela. Yani tamam bu şimdi abi ne var gidersin diyorsunuz. iki buçuk kilometre yürüyorum gibi düşünün. Giderken gel, hani bir de gelişi var. Kıyamam yazıyor bak, dalga geçiyor bir de. <laughs> Ah Medet ah. Zeytnot dese gel Furkan Spo birlikte koç olarak gidelim, gider misin? Oo güzel teklif, düşünülür. Ya normalde insanlar belli bir yaştan sonra tek yaşamak ister. Ama ben de tam tersi. Ya koç gerçekten yattığın yerden para kazanıyorsun bence. Tamam reis, öyle düşünüyorsanız yani mesela çok basitse niye yapmıyorsunuz oğlum? Yani bu kadar basit bir şey var ve yapmıyorsunuz. Şans denk geldi bize mi? Biz mi yapıyoruz bir tek yani? Dünyada veya Türkiye'de tek şanslı insan bizler miyiz?
Gelebilirim şu an. W'm var mı?
Var.
Geldim.
Süper.
<laughs>
<laughs>
Yok ama ben kardeşlerimize suç bulmuyorum ya. Bu tarz düşüncelere sahip olmalarının en büyük sebebi ekonomi abi. Adam kendince çalışıyor, didiniyor, bir şey kazanamıyor. Bu arada tapta mevzu çıkmış.
Bu mevzu çok sürmez. Vayne canı çok az.
Evet evet, kalkan darbesi almam lazım. Bu arada mide gelebilirsin, keseriz büyük ihtimal.
Geleceğim şimdi, dört oluyorum burada. Oldum hatta.
<laughs> Aha. Gelme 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 gelme.
Evet evet E'si var. Tamam, o şimdi üstüne atlar.
Şimdi bekle, Q at. Aynen aynen.
Ward'um var lan. Güzel.
Orada target'ı nasıl değiştirdim gördün mü hemen? Orada ufak bir klik vardı da işte onu görenler gördü, görmeyenler aa kestiler ya basitti falan dedi. Görenler de lan bu herif oynamayı biliyor ya falan diyor. Bir ara oyuncu yetiştiriyordun sanırsam, bir daha öyle bir şey olacak mı? Olacak derim abi. Bu duo başka duo.
Beni ya.
Duo değil bu duo.
İlk lose'umuz geliyor bu arada.
Lose mu geliyor? Yok oğlum, win maç. Lan bir çerez abine bir güven ya.
Sıfır Kalista var.
Does not matter. Play with me.
Hatta
Play with me. Sen play with me yani. Gerisini boş ver. Tamam, F F.
Yone'nin flash'ı var mı?
F F.
Yok. <chuckles>
Yone'nin flash'ı var galiba, bilmiyorum. Bir şey diyeyim mi? Bende Predator da var. Koşup koşup keseriz bu adamı.
Şuraya ward attı herhalde ya da atacak. Ward attı çıktı.
E yok mu?
Bakalım.
Var mı?
Sen tek kessin onu. Bu da bay.
Aha, ne yapıyor? Gel gel gel.
Oy.
Çerez neler yapıyorsun oğlum? Ama ben size dedim benim kanatlarım var diye.
Bir anda oyunu kazandırdı. Şu Kalista'yı kesersek güzel olur.
Bende T P var, bekle, keseceğiz keseceğiz, sen rahat ol.
Red'i alayım.
Ultinin boşluğu desem cevap olarak çerezin boşluğu derim. Ama onu bırakın da çok para kazanıyorum ya. Kazanmamam lazım değil mi? <laughs> Ben geldim geldim, bekle bekle bekle, wait a bit.
Aha. Bu ne?
Bu ne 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 bu ne? Ona da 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 ona.
Buna da buna da buna da buna da buna da buna da. Şunun önüne geç. Oo! Oo! <laughs> Ezik herifler sizi. Yatın lan aşağı. Mert çerez doğusu derler buna.
Bir anda oyunu kazandık.
Oğlum bir şey diyeyim mi bak? Şaka yapmıyorum. Galio Rek'Sai'yi düşük elo'da falan dümdüz free win.
Bota bir daha mı abi?
Bu arada bugün harbiden iyi oynuyoruz.
Aha öldü bu. Ne yapıyor lan?
<laughs> Gel gel sen hele gel gel. Bu şey değil mi ya? Yone'nin E'si. Doktora gidiyorsun, doktor diyor altı aylık ömrün kaldı. <laughs> Bir saat ömrün var.
Aa lantern bitti.
Koş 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 koş.
Aa
Ultim var sana.
onu da mı kestik? Oy.
Lan kalkan at. Oh be. Bu arada benim shutdown Thresh'e gitmesi iyi. Ölmem bile pressure yaratıyor adamlara ya. Orada ona tek atarsın ha. Gerek yoktu be flash'a.
O ne lan?
Bu arada bence bak böyle şeyleri yapma Mert. Çünkü sıfır dört adam zaten. Adam doğru düzgün gold vermiyor. O flash'la bize fight kazandırırsın. O, o flash'ı Kalista'ya atman lazım.
Ama adam da adam da şey alacak ya. X falan alacak. X almasın hiç.
Hayır ama şey X P'yi zaten alamayacaktı oğlum. Sen adamı kovaladıktan sonra.
Kalista'ya de şey var zaten. Prowler's Claw var.
Bak Mert bahaneler üretme oğlum. Tamam atmaman lazımdı işte. Sen de biliyorsun bunu. Niye şimdi şey yapıyorsun? Gel bota.
Yayına çıkma flash'iydi o ya.
Biz bunları iki kişi kesemeyiz büyük ihtimal. Bak ben sana söylüyorum planı Mert. Şimdi kaybolacağız. Botta vision alacağız. Sende lens var. Bota aç. Botta vision alıyoruz. Midi itip bota değil tapa koşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Gel bunu keselim. Koş lan koş.
Geliyorum geliyorum. Hop şuradan bir tünel. Hop şuradan iki tünel. Şu ulti.
Tamam onu kes sen. Tamam bak şimdi buradan pushlayıp ben tapa çıkacağız, tamam mı? Ya bota gidelim, bota gidelim, bota gidelim. V gitmiş oraya.
Aynen bota gidebiliriz şu an.
V gitmiş. Normalde tapa çıkacaktık. Çünkü biz miss olunca adamlar çıkacaktı da. Şimdi orada fight çıkar ama üç kaybeder miyiz orayı?
Burada o adamlar
dört ve üç kaybedebiliriz belki.
ultim yok ama bence kazanırız.
Ben kötü pozisyonda kalacağım. Geldim ama. Tamam çık çık.
Lantern geldi.
Baskıyı azaltsak yeter ya bizim çocuklara.
O ne yapıyor lan?
Bak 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 bak.
Ah be. Tam tam word word.
Ya.
Yürü bota koş sen de. Bottan şey yap. Koş bota koş koş koş. Dive'la onu. Tam o kadar kovalamana gerek yok. Ha, kestin mi?
Öldü zaten.
Çok güzel. Dön mid'e çabuk dön. Janna come mid.
Dönüyorum.
Bak böyle durumda Janna'nın da mid'e gelmesi lazım. Çünkü iki ve ikide bu adamlar bizi keser mesela.
Kalista top.
Tamam güzel. Tamam wave'i de tutamadı. Wave kaçır. Aa bota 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 bota.
Dive attık Rumble'a.
Bekle. Geliyor multiyle. Bekle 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 bekle.
Güzel.
Asist almak için attım ya. Zaten ulti yapamıyor. Galiba atmamam lazımdı ama.
Adamlar scale olamıyor ama. Bir Kalista var şu an. Flash'ım da döndü ona.
Topa gitsen keserdiniz.
Orada
Yok. Rek'Sai bottayken benim topa gitmem çok saçma.
öldü. Shutdown'u vermemek için attım flash'ı. Tamam, Caitlyn'in kill alması güzel.
Güzel güzel. Oyunu fena domine ediyoruz şu an ya. Arkadaşlar öyle skor varken asist, bol asistli oraya flash atılır ya. Oğlum Thresh'e flash atmamın sebebi Caitlyn falan skor alıyor. Orada şey oluyor yani. O aynı şey değil ki. Bak Caitlyn kill aldı mesela.
Bu yaşayamaz ya burada.
Caitlyn'in kill alması güzel. Direkt çık.
Öldük.
Attım stun. Ah be.
Yo, yo, öldüm. Unlucky ya. Unlucky timing diyorum.
Onların geleceğini düşünmemiz lazımdı ama ya.
Evet, o da olabilir.
Bizim hatamız. Baksana adam. Ama bizimkiler side'da bu kadar iterken Kalista'nın da mid'e gelmesi biraz boş yani.
Yo.
Koştum oraya, koştum oraya gel.
Ne yapıyorsun? Adamın flash'e bak.
Salak niye çık? Aha.
Bende şey yok, tünel yok. Mid'de Kalista var.
Koş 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 koş. Predatör yok bende ama. Aha.
Ah be, slow'undan çıkamadık.
Onda şey de var bu arada. Kalista ultisi de var ona göre.
Evet.
Bu arada Kalista ile Thresh Smurf kasıyor galiba.
Yo, bin maçı var Kalista'nın.
Tamam işte o zaman boost'tur.
Olabilir. Evet, adam hiç Kalista maçı yok ya.
Mide yürü, mide yürü, mide yürü. Bende Predatör var. Bastım. Kalista'ya, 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 Kalista'ya.
Burada ekstradan bir kişi daha var. Vaymış.
Tamam çıkalım.
Yukarıda Rumble var.
Böyle korkutsak bile yeter ya.
Drake'i alalım ya.
Adamlar aynen Drake'i al.
Aynen, daha, rahat oynamasın yeter.
Devam. Bende kronometre yok. Fight'ı kaybedebiliriz ya.
O pozisyonumuz çok kötü şu an.
Aldın değil mi sen? Bu arada direkt çık, fight atma. Viktor taptan yarıyor çünkü.
Evet, Viktor bayağı scale oluyor şu an.
Çık lan Viktor, çık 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 çık. Tamam öldü Viktor. Koş midden. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Mid'e vurabildiğimiz kadar vuralım. Çıkalım sonra.
Çıktık.
Burada base de atabilirdik aslında hepimiz.
Bende o kadar alınacak item yok şu an. Red'e girdi şey.
Bence girme, bence girme.
Tamam. Kalista'ya bıraktı. Aa, Thresh ölmüş. Öldü mü? Ah be. Ne oluyor?
Ulan adamın suratına E attım V'nin. Caitlyn yedi ya. Ben base diyorum, Zhonya bitti. Bende T P var, direkt mid'e T P atabilirim bu arada. Hatta atıyorum.
Bana bir dört yüz gold lazım. Serpent bitecek.
Çok fazla basmalı eşya oldu ama.
Neşe girdik biz.
Tamam girin.
Buraya mı buluyorlar lan? Tamam, saldık burayı. Adamlar geldi. Mid'den.
Benim bu arada bar şey barona damage'im yok ki, o yüzden gelmedim ben.
Evet evet. Adamlar da Viktor'u salmak zorunda kaldı zaten başladığımız için.
Hemen base attım. Ben şimdi bir sonraki base'de bir tane daha stopwatch alacağım. Rahat.
Tamam, biz adamlarla oynamaya başladık yani.
Farmımız az oldu ya. Çünkü şey, ben Galio çok oynayan birisi değilim zaten. Bir de çok fazla sağa sola koştuk o yüzden. Bu arada adamları catchleyelim ya. Kalista botta fight atabiliriz. Direkt fight at. Aynen çok iyisin. Güzel güzel güzel. Tamam öldü o.
Ultisi kullanma girdi.
Bu arada Rumble'ın arkasından geliyorum ya. Ne yapıyor Rumble?
Ah, lanterna bastı. Dolu orası. Uy.
Buna? Zhonya'm var daha. Sana ulti basacağım. Tamam güzel.
Salalım burayı salabiliyorsak.
Sal. Bak koş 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 şu adama koş.
Tamam, güzel.
Oğlum Janna'yı niye korumak için ulti attım ben ya?
Aa. Canla bayı uzaklaştırdı.
Baron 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 baron. Baron artı Drake, baron artı Drake. Oğlum oyun fena keyifli lan şu an.
Evet.
Gelmedi mi Smite?
Yok. E var, beş yüz vuruyor.
Güzel. Bu arada damage'im çok önemli olmadığı için arkadaşlar bir tane de stopwatch alıyorum bunun yanına. Hatta Cosmic Drive'in yanına bir tane de hareket hızı şeyi alayım. Şu an <laughs> efsaneyim yani. Fight'ta falan hayatta ölmem. Sen niye her plat stack kaldığında yeni char istiyorsun Riot'tan? Öyle bir şey olmuyor ki. Keşke verseler her plat stack kaldığımda. Ama vermiyorlar işte maalesef. Çıktı mı fight orada?
Kalista geliyor. Evet.
Koş koş güç. Gir ona gir ona gir ona. Ultra range'im var.
Öldüm ben. Cana'yla sen yaşıyorsunuz. Aa, Victor da yaşıyor. Tamam, kazandınız burayı. Güzel.
Bu hesaba veda edeceğiz büyük ihtimal ya.
Victor.
Koçluğu bıraktığımız için. Oh. Bu arada Victor oyunu biliyor ya. Hani iyi mi oynuyor bilmiyorum da iyi oyun şey yani oyunu biliyor.
Evet.
Beşiktaş'a gelsene. Kardeşim Kozyatağı'nda oturuyoruz biz ya. Biraz uzak Beşiktaş. Birden döndüm. Baba gel gel koşacağım. Yok mu kimse?
Aha.
Bana bir şey aha T P attı.
Çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Şey geliyor. Thresh geliyor ultiyle. Güzel.
Bu neydi şimdi? Base atayım ben. Base atıp T P atayım. Bekle flank atalım. Bak. T P'yi gördün mü?
Gördüm.
Efsane yerde T P var ama benim minyonlar base'imi bozabilir.
Oyunu kaybetme T P'sin peki. Bota T P bakabilirsin.
Baktım.
Koşuyorum oraya. Aha. Çok iyi. Direkt oyun biter.
Adamı hareket ettiremiyoruz ki oğlum. İşte D P Dark Passage kompu yapmışız, gördünüz mü? Babacım ay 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 ay. Kötü bitebilirdi orası bence, yok. Flash'ı yok adamın. C C'den çıkma ihtimali yok. Güzel. Kalista delirmiştir.